Hasan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Davet için teşekkür ediyorum Necmi Bey.
Ee, Lufthansa yazılması zor ama okunması kolay. Aynı zamanda Türkiye'de olmasına rağmen herkesin e, çok rahat bildiği bir isim gerçekten.
Doğrudur.
Ama Lufthansa Cargo'yu tabii ki herkes e, ne kadar biliyor, tabii onu kestirmek zor ama iş dünyası tabii ki herkes biliyordur.
Evet.
Sizden rica etsem hem Lufthansa hem Lufthansa Cargo olarak birkaç kısa bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Şimdi e, önce isterseniz Lufthansa Cargo'dan başlayayım. Benim sorumlu olduğum alan çünkü.
Tabii ki evet.
E, Lufthansa Cargo dünyanın en büyük lojistik şirketlerinden, hava lojistik şirketlerinden bir tanesi. E, e, sürekli e, özellikle kendini geliştirmek için, yenilikler için adımlar atıyor. E, son dönemde biliyorsunuz e, sihirli bir söz de var, sustainability diye. Orada da bayağı yol alıyoruz ama ona isterseniz bilahare değineyim.
Tabii.
Kısaca Lufthansa Cargo'nun yapısından bahsedeyim.
Lütfen rica ederim.
Lufthansa Cargo anonim şirket. E, Lufthansa Group içerisinde e, on altı adet yedi yüz yetmiş yedi Boeing F dediğimiz kargo uçakları ve e, dört tane de, iki tanesi teslim edildi, iki tanesi e, önümüzdeki senenin Ocak, Şubat, Mart aylarında teslim edilecek. Airbus üç yüz yirmi bir F dediğimiz küçük gövde kargo uçaklarıyla toplamda yirmi tane kargo uçağıyla e, dünya çapında e, bir servis veriyor. E, bunun haricinde e, tabii ki Lufthansa Alman Hava Yolları'nın e, uçakları, e, e, grup şirketimiz olan İsviçre Hava Yolları'nın uçakları, Avusturya Hava Yolları'nın uçakları ve eskilerin bildiği Sabena, şimdiki adıyla Saint Brussels, onun uçakları ve inanın sekiz yüzün üzerinde e, bir anonim şirket ve limited şirket şeklinde e, e, dünya çapında havacılığın en büyüklerinden bir tanesi Lufthansa Grup olarak.
Tabii.
Şimdi Lufthansa Cargo olarak e, tabii ki dört binin üzerinde çalışanımız var. Ancak biliyorsunuz kargo tarafında işlerin çoğu outsource edilir. Handling agentlara, işte özellikle ramp hizmetleri için ve e, warehousing hizmetleri için bunlar e, outsource edilir. Ona rağmen dört binin üzerinde çalışanla dünya çapında. E, en son benim aldığım e, veri Covid dönemi sonrasında üç yüzün üzerinde sadece kargo uçağı destinasyonu ve bu diğer e, saydığım e, grup Lufthansa grup şirketlerinin sekiz yüzün üzerinde uçağıyla da e, dünya çapında servis veriyor. E, yüz binin üzerinde e, çalışanı, şu son, çünkü sürekli değişir o biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Tam rakamı veremeyeceğim şimdi Lufthansa Grup olarak. E, yüz bin üzerinde çalışanıyla e, bir havacılık devi. Bunun haricinde tabii Lufthansa Group'un catering olarak dünyanın en büyüğüdür L S G. Yine teknik olarak e, Lufthansa Teknik yine dünyanın en büyüklerinden biridir. Hatta en büyüğüdür diyebilirim teknik tarafında. E, hizmet verir. Sadece kendi uçaklarımıza değil, e, dışarıdan e, gelen talepler doğrultusunda diğer firmalara da, bu iki firmada Lufthansa Catering Services ve Lufthansa Teknik hizmet verir. E, bayağı geniş bir yelpazede e, dünya çapında hizmetimizi sunuyoruz. E, biz Avrupa bölgesindeyiz, e, Türkiye olarak.
Evet, ben de Türkiye kısmını sormak istiyorum.
Evet, buyurun.
Biraz o konuda Türkiye e, organizasyonu hakkında e, Türkiye'nin kargo potansiyeliyle Lufthansa'nın toplam hacmi içindeki yeri ne kadar? Bunları da biraz e, aktarabilirseniz.
Tabii ya, bakarsanız Türkiye'de e, mesafe bizim hub'larımız olan, e, elleştirme merkezlerimiz olan, büyük elleştirme merkezimiz olan başta Frankfurt, sonrasında Münih, Viyana ve İsviçre'ye mesafe çok kısa olduğundan büyük gövde uçaklarla hizmet verilmiyor.
Uçuramıyorsun. Evet.
O nedenle zaten bu e, on altı tane Boeing yedi yüz yetmiş yedi F, tanesi yüz beş tonluk kapasitesi olan yüz beş tondur bir tanesinin aldığı kapasite.
yüz beş ton.
Ona rağmen e, o uçakları sadece Türkiye değil, Avrupa içi ve hani e, özellikle yabancıların deyimiyle catchment area derler ya, çeperi diyelim Türkçesini. Avrupa çeperi e, alanda bunu Türkiye'yi dahil edebilirsiniz, Rusya'yı dahil edebilirsiniz. E, Mısır, İsrail, e, İngiltere, e, Dublin, e, Birmingham e, şeklinde e, bu Madrid özellikle çok önemli bir destinasyon. Buralara servis verebilmek için özellikle e-ticaretin gelişmesinden sonra küçük gövde kargo uçağı yatırımına girildi. E, tabii bunu biraz push eden bizler bölge e, müdürleri oldu. Ama onun haricinde tabii e-ticaretteki gelişmeler de e, buna destek oldu. E, farz edin Çin'den Boeing yedi yüz yetmiş yedi ile yüz beş ton kargoyu getiriyorsunuz. E, İstanbul'a onu yollamak kamyonla nereden baksanız en azından beş gün altı günü alacağından e, böyle e, güzel bir karar oldu. E, ve küçük gövde kargo uçakları yatırımına bizim üst yönetimimiz karar verdi. Bizim canımız yanmıştı, öyle söyleyeyim. Çünkü iki sene önce e, M D on iki F dediğimiz e, seksen beş tonluk kargo uçaklarıyla servis veriyorduk Türkiye'de. Ama üç ayak uçuş yapıyorduk. İstanbul, Tel Aviv ve Frankfurt şeklinde. E, fakat uçaklar çok eski. En yenisi on altı yaşındaydı.
Oo.
Ve bu e, özellikle e, yeşili düşünerek e, ve e, sustainability, sürdürülebilir e, çevre ve e, Daha da özellikle e, karbondioksit salınımı hedeflerinden dolayı bütün filo anında iki sene içinde Boeing yedi yüz yetmiş yedilere değiştirildi.
Tümüyle değişti, evet.
Elimizdeki on dokuz adet M D on iki elderden çıkarıldı iki sene içinde ve Boeing yedi yüz yetmiş yedi F'lere çevrildi. Arada bir, bir sene biz kargo uçaksız kaldık Türkiye'de. O yani bizim çalışanlar olarak canımızı yaktığı gibi bizim hizmet verdiğimiz e, firmalara da o hizmette kesintiye uğramasına sebep oldu. Ve bizler baskı yaptık biraz önce söylediğim gibi e-ticaretin gelişmesi, küçük gövde kargo uçakları. Şu anda e, haftanın altı günü e, yirmi sekiz tonluk Airbus üç yüz yirmi bir F uçağıyla İstanbul'a servis veriyoruz. Ve e, çok kısa sürede aldık bu yolu. Biz Mart yirmi sekizde başladığımızda haftada üç gün başladık. beşe çıkardık hemen anında iki üç hafta sonra. E, ve e, uzun zamandır altı, üç beş aydır e, altı sefer olarak yapıyoruz haftada. Hedefimiz bunu sekize çıkarmak İstanbul ayağında ve başka şehirlerde de e, planlamalarımız sürüyor.
İstanbul derken diğer nokta e, biraz daha açabilir misiniz?
Özellikle İzmir, Ankara gibi.
İstanbul e, hub olarak burası sonuçta da nereden, hangi rotalarda?
E, bizim normalde bütün hav- yabancı hava yollarının e, Türk e, bayraklı hava yolları hariç e, kendi elleştirme merkezlerinden operasyon yapılır. Bizim de kargo uçağı operasyon merkezimiz Frankfurt. Biz buradan Frankfurt'a uçuyoruz.
Frankfurt
Oradan dört yüzün üzerinde destinasyona dağılımını sağlıyoruz.
noktaya
Bu dağılım kargo uçaklarıyla da olur, büyük gövde e, uçaklarıyla, yolcu uçaklarıyla da olur.
yolcu uçakları.
Hatta e, bana birisi söylemişti, doğruluğunu teyit etmedim ama e, Avrupa'daki e, en büyük e, kargo seferi işletmeci, sefer olarak düşünürseniz en büyük kargo e, seferini yapan işletmeci Lufthansa Cargo. Çünkü haplarda toplamak için bütün Avrupa'daki büyük kargolar e, uçuş numaralı e, kamyonlarla Frankfurt'a, e, Viyana'ya ve Münih'e toplanıyor. Oradan da bütün uçaklarımızda devamı sağlanıyor. Türkiye için de öyle geçerli. altı sefer haftada Frankfurt'a, Frankfurt'tan da devamını sağlıyoruz. Hedef pazarlarımız ağırlıklı olarak batıya tabii ki. Çünkü e, mantıken de baktığınız zaman e, bir örnek vereyim. Hindistan'a uçacaksam ben üç saat Frankfurt'a uçup oradan tekrardan üç saatlik geri dönüp Hindistan'a gitmenin bir mantığı yok. E, e, Amerikas diyebiliriz. Güney, Kuzey, Orta Amerika. Çok yoğun uçtuğumuz, hatta Amerikalı e, hava yollarından bile daha fazla kargo seferimiz olan destinasyonlardır. Oralarda çok güçlüyüz Türkiye pazarında da. Ama tabii ki Avrupa, başta Almanya e, hedef e, noktalarımız. Orada da çok çeşitli mallar boyutunda e, servis veriyoruz buradaki partnerlerimize, müşterilerimize.
Evet, yani sizin rotanız hep batıya doğru o zaman baktığımızda.
Öyle diyebiliriz. E, şöyle oluyor, biz şimdi baktığınız zaman hava kargo e, bir ambulans servisi gibidir. Tamam, baktığınız bütün taşıma modları içinde. Acil kargonuz olacak ve çok değerli gönderiniz olacak. Banknot gibi. Kamyonla veya farklı bir modda yollayamazsınız onu. Ne yapıyorsunuz? Hava kargoyu seçiyorsunuz. Bu tarz e, e, bu tarz gönderilerde hava kargo birinci seçilir ama mal yetişmez, ceza ödemek zorunda kalır gönderici firma, alıcı firma. O zaman da hava kargo birebir devreye girer. E, bizler de e, son özellikle e, Covid ertesi dönemde, muhtemelen o soruyla geleceksiniz. Covid döneminde ve ertesi dönemde hava kargonun öneminin bütün e, hem göndericiler hem alıcılar hem de e, karar vericiler e, bakıldığı zaman otoriteler e, bazında ne kadar önemli olduğunun ispatı oldu.
Evet, ben de bu konularda çok yazıyorum hava kargonun işte hem pandemi şartları, evet evet o yüzden e, hedef, evet lütfen rica edelim.
Evet, biliyorum, takip ediyorum, evet. Tea and Talk dedik, ben bir çayımdan içeyim, evet. Evet, mersi.
Ben de alayım. <laughs>
Hı hı.
E, müşteri profili veya iş <clears throat> e, elleşleme noktasından baktığımızda ürünler e, belli kategoriler oluşturuyor mu yoksa çok geniş bir yelpazede mi taşıma yapıyorsunuz?
Çok geniş yelpazede. Yani inanın, e, biraz afaki örnek olacak ama sirk hayvanlarından, bu büyük uçakla taşınır, genelde büyük gövde kargo uçaklarıyla. Sirk hayvanlarından banknotlara, e, hayatı önem arz eden organdan e, cenazelere, mesela çok önemli kalemdir. Efendime söyleyeyim, e, e, son dönemde yine Covid'in büyük ivme kazandığı e-ticaret. E-ticaret çünkü hızlı yapılması gereken, hızlı bir modda taşınması gereken bir şey olduğundan.
Evet.
E-ticarette e, kargo kapsamına sokabileceğiniz araba parçasından, tekstilden, e, bozulabilir madde, malzemelerden sebze, meyve, balık, özellikle bu tarz kargolarda e, çok e, bütün sektör, e, hava kargo sektörü taşır ama Lufthansa Cargo özellikle ürün gamında bu konularda çok uzmandır. E, mesela tehlikeli maddelerde falan da, yani e, çok mütevazı olmayayım, e, kitabını yazan havayolu diyebilirim. Hava kargonun Lufthansa Cargo için.
Evet, tahmin ediyorum çünkü bu kadar geniş bir e, hizmet e, ağı olduğunu düşünürsek e, uçak e, filo olarak da öyle. Dolayısıyla ürün çeşitliliğinin herhalde en yüksek olduğu havayolu şirketlerinden birisiniz veya hava kargo diyelim.
Kesinlikle, evet.
E, tabii benim yazdığım dönemde en büyük sorun kapasite sorunuydu.
Evet.
Yolcu uçakları kapasitesi kullanılamadığı için gövde kapasitesi doğrudan kargo uçaklarıyla sınırlı tabii.
Kesinlikle.
E, dediğiniz gibi hava kargoya odaklı uçak sayınız da yeterli olduğu için herhalde pandemi şartlarını bilmiyorum ne, e, ne kadar atlatabiliriz.
Ya o kapasiteler yetmedi aslında ee, Necmi Bey. Çünkü bakarsanız bir Çin-Avrupa arası diyelim. Bizim haftada otuz adet Airbus üç yüz otuz çift koridor uçak ve e, Boeing yedi yüz yetmiş yedi çift koridor uçakla, özür dilerim, e, Airbus üç yüz elli çift koridor uçakla uçakların koltuklarını söküp, hatta adını Lufthansa Cargo'nun koydu, Freighter Service'e, Passenger Freighter diye, <laughs> Freighter Service diye haftada otuz sefer yaptık biz. Bu malzemeler tabii ki maske, işte e, serum, ilaç, aklınıza gelebilecek her Covid döneminde taşınabilecek malzemeler.
İlaç, aşı. Aşı dahil mi?
Efendim, aşı çok yoğun.
Aşı.
Hatta onun için bir ürün bile geliştirdik.
Evet, evet.
Yani. E, adını e, Covid diye, e, Covid Vaccine diye bir ürün geliştirip standartlarını belirledik ve e, onu piyasaya sunduk. E, bunun amacı bundan çok yüksek paralar kazanmak değildi. O hizmeti e, verirken, o ürün için o hizmeti verirken diğer ürünlerden ayrılabilmesini sağlamaktı. Çünkü kargo derseniz bozulabilir kargo, her şey girer içine. Ama Covid döneminde önem kazandı e, e, ve e, haftada otuz sefer o büyük gövde uçaklarla e, sadece Çin'den Avrupa'ya export taşıyarak, büyük bir risktir bu.
Evet.
Büyük bir risktir.
Mesafe açısından mı, bozulma riski açısından mı?
Hiz, e, yok, para, e, o uçağın para yakmaması açısından. Yani kostu yüksektir, dönüşünde hiçbir şey yok çünkü. Boş geliyor.
Ha, evet, evet ki.
Yani çıkıyor Çin'den bir uçak dolusu aşıyı koyuyorsunuz, götürüyorsunuz Frankfurt'a, <laughs> dönüşü yok o uçağın.
Boş dönüyor tekrar. <laughs>
O uç, ona rağmen e, bu otuza yakın sefer hem insani sebeplerden hem de e, belirli organizasyonların ağırlıklı olarak e, devletlerin, e, sağlık örgütlerinin e, masraflarının bir kısmını karşılamasıyla bu seferleri yapabildik. Burada tabii ki büyük gövdeli kargo uçak filomuzun çok güçlü olması e, bu işte e, servis e, sunabilmemizi çok hızlandırdı. Sadece onlar değil, onlar küçük bir paydı yani. Çünkü hiçbir kar, e, yolcu uçağı uçmadığı için. Düşünün, bizim on altı tane kargo uçağından bahsediyoruz. Lufthansa grubun sekiz yüze yakın yolcu uçağından bahsediyoruz grup olarak. Bunun içinde Eurowings, Avusturya Hava Yolları, İsviçre Hava Yolları, Brasil Hava Yolları, Lufthansa, hepsini sayabilirsiniz. sekiz yüzün üzerinde büyük bir grubun uçağı yattı.
Evet, park halinde, doğru.
Yattı, hareket etmedi yani. İki sene hareket etmedi.
Neyse oraları unutalım artık. E, son iki sorumu şöyle özetleyeyim. Birisi Türkiye e, pazarındaki e, politikalarınız, hedeflerinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Ya şimdi bu e, yeni e, kısa e, mesafe e, kargo uçağı kararı Airbus üç yüz yirmi bir ile verildikten sonra e, bizim Türkiye'deki hedeflerimiz e, e, bayağı şekillenmeye başladı. Önceden bir tereddüt vardı. Bizim Türkiye pazarında herhalde Türk Hava Yolları kadar olmasa bile neredeyse o derece eskiyizdir Lufthansa olarak. İlk e, Türkiye'ye e, sefer yapan yabancı hava yoluyuz biz.
O yüzden herkesin bildiği bir isim dedim her anlamda, evet.
Evet, bildiği bir isimdir. E, mesela ben e, seksen beş senesinde İzmir'de e, göreve başladım. Lufthansa'yla otuz yedi sene oldu. E, ve e, İzmir'e ilk inen yabancı hava yolu Lufthansa'ydı. Ben o ekibin içindeydim başlayan. Oradan sonra işte İstanbul, İstanbul'dan sonra yurt dışı, Çek Cumhuriyeti, e, başta olmak üzere diğer e, ülkelerin sorumluluğu. E, görev yaptıktan sonra on bir seneden beri de e, Türkiye'deyim. E, Türkiye'yle hedeflerine e, döndüğümüz zaman bir kere yüksek kaliteli hizmet vermek. E, özellikle Covid döneminde kalite e, birazcık düştü. E, siz de yazıyorsunuz, takip ediyorsunuz, kalite düştü.
Evet.
Lufthansa Alman disiplini e, ve e, kalite seviyesiyle aynı şekilde hava kargoda da biz onu vermeye istiyoruz. Her zaman başarılı olabiliyor muyuz? Olamıyoruz çeşitli sebeplerden. Ama e, hedefimiz mesela bizim baktığınız zaman yüzde doksan yedi nokta sekizdir mesela.
Müşteri memnuniyeti mi?
F W bu yok. E, uçulabilir e, oranı e, gönderilerin. Zaman, daha doğrusu uçulabilir demeyeyim de zamanında destinasyona teslimi yüzde doksan yedi nokta sekizdir.
yüzde doksan yedi diyorsunuz.
Çok ciddi bir rakamdır.
Çok yüksek, evet, çok yüksek. <laughs>
Ee, başka rakamlar da verebilirim. Mesela e, elektroniğe dönüyoruz, dijitalizasyon diyoruz. E, e-Available'da daha yeni bir ay önce yüzde yüze ulaştık biz. Ne yapıyoruz ama mesela Türkiye'de hala e-Available, elektronik konşimentoyu yapamadığımız noktalarda o işi iyiye döndürmeyi biz üstleniyoruz. Lufthansa Cargo çalışanları, benim ekibim başarılı bir şekilde bütün hepsini dönüştürüp transitte artık kağıt yok. Mesela Frankfurt'ta kağıt e-Waybill gitmiyor. Ee, bunları sağladık. Ee, e, yine aynı şekilde e-rezervasyon, e-booking dediğimiz noktada çok üstlerdeyiz. yüzde yetmişlerin üstündeyiz. Ama daha da önemlisi karlı operasyon yapabilmek. Ee, e, çok şükür e, Covid sonrası ve Covid döneminde Lufthansa Cargo olarak iyi kar seviyelerine ulaştık. Gerçi karlarda baktığınız zaman kargo uçağı olarak operate edenlerin kar yapmayanları döverler bu dönemde. Yani hepsi kar yapıyordu da. Ama o karı yatırıma dönüştürebilmek çok önemli. Biz ne yaptık? Bütün filomuzu yeniledik. Anlattığım gibi biraz önce. Bu çok önemli. İleriye dönük bir adım oldu. Bu ileriye dönük adımda da tabii ki sorunuza dönersek Türkiye hedefleri. Türkiye'deki hedefimiz büyümek. Bu büyümede tabii ki kargo uçaklarımızın payı çok büyük ama bir faktörü unutmamak lazım. Yolcu uçakları. Şimdi turizm e, ivme kazandıkça bizim yolcu seferlerimiz artacak.
Artacak.
Daha önemlisi Lufthansa Cargo'nun e, satış sorumluluğunu üstlendiği Sun Express uçaklarının e, internasyonel kargo kapasitesi kullanımı var. Lufthansa Cargo olarak. Biz düşünürseniz ortalamadan bahsediyorum. Haftada e, iki yüze yakın Antalya'dan uçağımız var bizim Sun Express'te. E, haftada yüz elliye yakın İzmir'den uçağımız var. En az elli ve yüz arası Ankara'dan uçağımız var. Onların Boeing yedi yüz otuz yedi kargo kompartmanları da Lufthansa Cargo olarak kullanılıyor. O da tabii tabii biz onu yıllardır kullanıyoruz.
Şu anda kullanılıyor mu bu kapasite?
Yani yirmi senenin üstündedir kullanıyoruz. Bütün hatta anlaşmaları e, birçoğunda ben vardım. Sürekli uzatıyoruz Sun Express'te. Çünkü yüzde elli Sun Express'in sahibi Lufthansa'dır, yüzde elli Türk Hava Yolları'dır. İç e, sorumlu, iç satış sorumlu, domestik satış sorumluluğu Türk Hava Yolları'nda, internasyonel kargo sorumluluğu Lufthansa Cargo'dadır. Çok başarılı gidiyor. Çok iyi servis veriyoruz müşterilerimize o sayede. Bir örnek vereyim mesela, Türkiye'nin en önemli ürünlerinden bir tanesi balıktır. Biz e, balığın Türk Hava Yolları'ndan sonra en önemli taşıyıcısıyız, özellikle batıya. E, haldır haldır uçaklarımızda balık çıkar İzmir'den.
Avrupa'ya değil mi?
A, tabii Amerika'ya, Avrupa'ya.
Amerika. Oo.
Avrupa'ya daha az çıkar çünkü Avrupa'ya kamyonla taşınabilir, frigo trucklarla. Amerika özellikle ağırlıklı olmak üzere herhalde Türk Hava Yolları'nda yarışırız orada. E, büyük gövde uçakları çıkarırsak devreden.
Evet, e, son sorumda gerçi diğer cevaplarınız arasında ifade ettiniz ama e, bu elleşleme merkezini merak ediyorum Frankfurt'taki. Yani çevrecilik boyutundan baktığımızda veya teknoloji boyutundan dijitalleşme.
Evet.
Birkaç kısa şey, o elleşleme merkezi çünkü önemli bir üs, yani dışarıdan herkesin bilmediği bir yapı olması lazım.
Tabii tabii.
Biraz bilgi verebilir misiniz bu konuda? Hem de sustainability dediniz, biraz sürdürülebilirlik açısından.
Tabii. Çok önemli.
Çünkü siz sadece Türkiye ofisindesiniz ama Lufthansa'nın bütüne de hakimsiniz Hasan Bey.
Evet. Tabii, tabii ki, tabii ki. Mecbur ha- hakim olmak zorundayız zaten.
Evet evet, tebrik ederim gerçekten.
Bütün yöneticiler olduğu gibi.
Evet.
Teşekkür ederim. Ee, ya bakıldığı zaman elleştirme merkezi ikiye ayırabilirsiniz.
Bir hub diyelim hadi adını. Elleştirme merkezi biraz daha uzun e, kelime oluyor.
Evet, kalabilir.
E, Frankfurt Hub'ı bizim ana elleştirme merkezimiz, ana hub'ımız. Çünkü bütün kargo uçakları orada toplanıyor. Onun haricinde Lufthansa'nın yolcu uçaklarının büyük çoğunluğu yüzde altmışın yetmişin üzerinde oradadır. E, kamyon network'ünün en çok aktığı yüzde sekseni oraya akar. Avusturya ve Münih'e de akar ama Frankfurt'a akar.
Oraya.
O nedenle çok önemlidir. Orada zaten yıllarca dünyanın en büyük e, e, elleştirme merkezi olarak betimlendi, öyle söyleyeyim. Sonra e, mesela bizim e, Smartist İstanbul'da çok başarılı bir şekilde inşa edildi, yapıldı. Orası, e, Dubai, Katar e, ve başka elleştirme merkezleri e, bir adım öne çıktılar büyüklük olarak. E, bizim elleştirme merkezimiz, ana elleştirme merkezi Frankfurt'ta ise e, iki proje e, devam etmekte. E, L C C, Lufthansa Cargo Center, e, N E O diye bir projemiz vardı. E, N E O yenilemek olduğu gibi. Fakat müşterilerimize hizmette uzun yıllar aksama olacağını öngörürken bunu L C C Evo, yani Lufthansa Cargo Center Evaluation olarak değiştirdik. Ve peyderpey inşaatlarla tamamen yenileniyor. Bu bir uzunca bir süreç olacak. Ee, şimdi çok metrekarelerden bahsetmiyorum orada ama gerçekten çok büyük yani gidildiği zaman. Yıllarca ben Türkiye'den müşterilerimi de oraya götürdüm. Bir böyle hani göstermek, bizim elleştirme merkezimiz nasıl.
Görsün, evet. Ben bile merak ediyorum, evet gerçekten.
Vallahi inşallah bir e, denk getirebilirsem sizlerle de beraber gidip orayı görürüz.
Tabii memnuniyetle.
Ama tabii ki e, şöyle bizim İstanbul Havalimanı e, özellikle kargo tarafında Smart East'te e, bu konuda çok büyük adım attı. E, iyi e, yatırımlar yaptılar. E, akıllı yatırımlar yaptılar, öyle söyleyeyim. Siz binayı yaparsanız yaparsınız ama o binanın e, içini doldurmazsanız bir işe yaramaz.
Tabii ismi de biraz oradan geliyor zaten. Smartist.
E, evet, Smart East de oradan geliyor. E, yani I T'ye de yatırım yapıldı, e, şey yapıldı. E, ama tabii ki e, hala ben şuna inanırım. otuz yedi senelik bir sektör hava kargo çalışanı olarak ve bir, bir, bir firmada çalışmış e, hava kargo yöneticisi olarak bizim işimiz insan işi hala. Yani people business. Ee, insan olmadan istediğiniz kadar dijitalleşin. Ee, o biraz zorluyor. Bize baktığınız zaman mesela biz şube ofisiyiz. Şube ofisimizde e, bize dedicate e, e, çalışanlarla beraber e, çok büyük bir ekip yok. Ama bütün ekibimizin hepsi mükemmel İngilizce bilir. Yanında yüzde ellisi de mükemmel Almanca bilir.
<laughs> Alman.
E, ve e, iyi, iyi, e, tabii, iyi hesap bilmek zorundadır.
Türkçeyi de iyi konuşuyor diyorsunuz.
Yani hesap kitabı çok iyi olmak zorundadır. Çünkü uçak operasyonu yapılıyor.
E, bu seçimlerde e, çok titiziz. E, bir örnek vereyim mesela, biz bir çalışan arkadaşımız işe başladığı e, anda en azından e, dört defa Almanya'ya yollarız e, trainingler, kurslar için. Onu yetiştiririz. Ondan sonra müşterilerimize hizmete dönüşmesini sağlarız onun. E, bu gibi konularda e, yani şirketimle onur duyuyorum. Çünkü çalışana dönük e, yatırımları çok e, ve çalışan memnuniyeti de, şimdi çalışan memnuniyetini çok ölçemezsiniz. Ama ölçülebilir kalitede olduğu gibi bizim kalite seviyemizde biraz önce bahsetmiştim size doksan yedi küsurluk, doksan yedi nokta sekizlik e, bakıldığı zaman orada da bizim Involve Me diye çalışanlarımızın her birinin e, fikrini aldığımız bir feedback session'larımız var. Bunu yabancı bir e, enstitü yapıyor. Lufthansa Cargo yapmıyor veya Lufthansa grubu yapmıyor ki sağlıklı bilgi alınabilsin diye.
Sağlıklı.
O bilgiler geldikten sonra mesela ben yöneticiyle ilgili şikayetler mi var orada? Hepsi yazıyor orada ve anonim, hiç kimsenin ismi yok. Anonim olarak biz ne yapıyoruz? Onunla ilgili bir toplantı düzenleyip sabahtan akşama workshop, you know, onu involve me, beni dahil et workshop'u olarak e, ve o involve me'de her şeyi döküp konuşuyoruz.
Involve me, evet.
Bu da sağlıklı bir yapı. Feedback çok önemli biliyorsunuz. Yani ben patronum, benim dediğim olur yok. Herkesin fikriyle en son karar tabii ki e, müdürdedir ama herkesin fikrini alarak iş geliştirmek çok çok önemli. Ama bir konuyu atladık. Sustainability. O önemli.
Tamam.
Sustainability bakıldığı zaman eyvallah çok kısa bahsedeceğim.
Sürdürülebilirlik boyutuyla evet. Tabii.
Orada çok önemli hedeflerimiz var. Bir kere e, e, aslında birçok Avrupalı firma gibi bizim de e, elli sene içinde karbon salınımımızı sıfırlama hedefimiz var. Lufthansa Grup olarak da Lufthansa Cargo olarak da.
iki bin elliye kadar evet.
Evet, iki bin otuzda onu çok yüksek sayıda yapıp yüzde elliye ulaşıp e, iki bin ellide de sıfırlamak.
Sıfırlamak evet.
Tamam, bu, bu hedef birinci. Ama bu hedef için ne yapılıyor? Altını nasıl dolduruyoruz? Birincisi mesela çok küçük bir örnek ama çok önemli bir örnek. E, Aeroshark diye bir teknoloji var. Uçakların boya gibi üstü kaplanıyor ve e, aerodinamiğini arttırabiliyorsunuz. Rüzgar e, e, şeyini, e, kesmesini. O, o çok katkı sağlıyor. Yani belirli yüzdelerde katkısı oluyor. Yakıt tüketimini e, azaltıyor.
Azaltıyor evet.
Onun haricinde aklınıza gelebilecek her türlü e, alet, edevat, uçağın içindeki ekipman ölçülüyor. Gerekli mi, gereksiz mi? Lean kuralları çerçevesinde bakılıyor, onlar indiriliyor. Ama e, ne yaparsanız yapın, en önemlisi, en önemlisi adı yapabileceğiniz adım tabii ki e, fuel, yakıt. Orada da şunu yapıyoruz, bu biyoteknolojiler var biliyorsunuz, onlara girmek istiyorum. S A F adı altında, S A F, Sustainable Aviation Fuel.
Biliyorum evet evet. Saf.
Ee, orada da birçok anlaşmalar yaptık.
E, sadece biz elimizi taşın altına koymuyoruz. Partnerlerimizle, e, dünyadaki büyük forwarding agentlarla anlaşmalar yapıp belirli hatlarda onların o masrafların bir kısmını karşılamasıyla katkı sağlayarak, onların da sertifikalanmasını sağlayarak e, böylece o hatlarda sadece biofuel'lar, S A F dediğimiz S A F fuel'lar kullanılıyor. Sustainable Aviation Fuel'ları kullanılıyor. Bunlar çok çok önemli adımlar. Ee, e, daha da ileriye götürürsek aslında şeyi yapmayalım çok. E, e, abartmadan söyleyeyim. E, yerde yaptığınız hangi adım olursa olsun asıl yukarıda yaptığınız adım etkiliyor. yüzde doksan dokuz karbon e, dioksit salımını engellemeniz yukarıda uçarken ki e, e, salımı engellemek.
Yukarıda diyorsun.
Or-, orada da biraz önce bahsettiğim gibi çok büyük adımlar var. Diğer detaylara çok girmeyeyim.
Evet, o konuları ben zaten I A T A'yı da yakından takip ettiğim için S A F üretiminde en büyük sorun yeterli üretim olmaması.
Evet. Olmaması aynen.
Dolayısıyla e, hatta onların bir deyimi var, her damlasını kullanıyoruz ama yine de çok yetersiz tabii ki.
Aynen öyle.
Ama Lufthansa tabii dünyanın en büyük havayolu şirketlerinden biri olarak bu sıfır e, emisyon hedefinde önemli bir rol oynayacağını uygulamalarıyla tabii sadece e, dediğiniz gibi pratikte bunu havada ne kadar yapabilirsiniz tartışmalı bir şey ama yani yolculuğun yönü bu tarafta dediğiniz gibi. iki bin otuzda daha e, yüksek bir oran çıkmak, iki bin ellide de sıfırlamak diyorsunuz değil mi hedef olarak?
Sıfırlamak. Hedef o. Yani yarın öbür gün artık bu hedefler doğrultusunda çalışmayanlar uçamayacak Avrupa'ya. Yani
Evet. Rekabetin birinci şartı bu olacak büyük ihtimalle.
bu olacak yani. Uçamayacak. Evet.
Tekrar bir daha elinizi sıkayım.
Eyvallah.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.